Merhaba Pembe Teknoloji izleyicileri. Bugün sizlerle beraber S D N ofis turu yapacağız. Aslında şöyle, ofis turu daha sonra yapacağım. Benim en çok izlenen videolarımdan bir tanesi S D N ofisini bastım adlı videomda orada e, ofisi göstermiştim, eski ofisi. E, şimdi yeni ofisteyiz. E, dediğim gibi daha detaylı bir şekilde videosunu çekeceğim burasının ama daha önemli bir konu var bugün. Hem sizi hem beni ilgilendirecek bir konu. Şimdi Hakkı'ya bir sürü hediye gelmiş arkadaşlar. Onlara çökeceğiz. <laughs> Çökeceğiz diyorum çünkü bazılarını alacağım, bazılarını da size hediye etmeyi planlıyorum. Şimdi onun odasına doğru yavaşça hareket edelim. E, bakalım neler var neler yok. Evet arkadaşlar, ofise geldim ve şu masayı görünce tabii ki kaçıramazdım. Selam. <laughs> Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin. Mikrofonu da taktım. Şimdi senin kanala benim eşyalara çökme videosu çekilecek anladığım kadarıyla.
Bir şey söyleyeyim mi? Benim ofise gelmem pek e, karlı olmadı anladığım <laughs> kadarıyla.
Söyle. Ya şöyle, burada bayağı bir şey var. Önce bunu anlatayım. Normalde bana yılbaşı için bayağı bir hediye geldi. O hediyeleri biz açtık. Açtıktan sonra yeni yılda gelmeye devam etti. Hani böyle geç gelen hediyeler vesaire oldu. Bunlar sadece o videoya yetişmeyenler, yani biraz geç gelenler. Şimdi bunların ne olduğunu hep beraber bakalım. Ama mesela ben de bir şeyler getirdim.
Evet.
Bak mesela bu TOGG'a e, giriş yaptığım yaka kartım. Bu benim için önemli.
Ya çok güzel.
Şimdi TOGG'un yeni logosunu görüyorsunuz arkadaşlar. Burada Samsung'a bir etkinlik vardı. Ona katıldım yaka kartı.
Evet.
Bunlara çökmezsin diye tahmin ediyorum. Bunları buraya asacağım çünkü.
Ya tamam hadi <laughs> onları almayalım.
Ama bak bir şey söyleyeyim mi? Şöyle bir hediye var mı bak. TOGG'un, TOGG verdi bunu bana Amerika'da.
Çok güzel.
Yani bunu istersen sen takipçilerine verebilirsin.
Evet, ben zaten dedim ki girişte çökeceğiz arkadaşlar hediyelere dedim. Hem ben çökeceğim hem siz çökmüş olacaksınız.
Olur olur. Bak TikTok bir şey göndermiş. Ondan sonra yani böyle değişik şeyler var.
Harika.
Bunların bir kısmı bana ait. Bunları ben aldım.
Tamam.
GoPro, şey GoPro diyorum. Pixel altı Pro, buna çökmezsin diye tahmin ediyorum. Bak şey var.
Var bir hayalimiz. <laughs>
Bunu da C E S'te verdiler. Covid on dokuz için böyle şey yapıyorsun. Test yapıyorsun vesaire.
Tamam.
Şimdi açalım o zaman. Şu drone'a hiç çökme zaten.
Neler neler var bakar mısınız? Ama emin olun çoğunu ben size hediye etmek istiyorum.
<laughs>
Öyle gözü gönlü açık bir insanımdır.
Eyvallah. Şimdi buradan başlayalım.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım, gel sen de yaklaş. Ne olabilir bu? Bu ne olduğuna dair bir fikrim yok. Nereden verecek? Aa, bu senin sevdiğin koku.
Aa, gerçekten mi?
Evet. Evet, hem de mükemmel bir koku. Ama bunu hediye edebilirsin çünkü ben bundan aldım zaten eve.
Evet, zaten hemen aklıma geldi.
Dün almıştım.
Bu arada Instagram hesabımızdan duyuracağım ben hediyeleri.
Evet, Pembe Teknoloji'nin Instagram hesabını takip edin. E, Huawei göndermiş.
Çok da güzel bir kokudur diye tahmin ediyorum. Konstantinopol diyor. Of, of, of.
Ay çok güzel.
Mandalin. Bir kere sıksak mı?
Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Hayır ya, hediye edeceğiz.
He?
Şöyle ucundan koklayalım. Bak ya.
Oh, mis.
Çok az ama sıkmadı bile arkadaşlar. Hani <laughs> söyleyeyim de şimdi şey olmasın.
Tamam, bu senin takipçilere hediye.
Oley.
Şimdi burada Toyota bir şey göndermiş. Ondan sonra Toyota ne göndermiş bakıyorum. Ali Haydar Bey hem de göndermiş.
Ajanda mı?
C E O. Ajanda ama çok güzel ajandalar ya. Yani şöyle söyleyeyim sana. Çok hoş. Lexus ve Start Your Impossible. Üç tane ajanda.
Çok güzel, renkli renkli.
O zaman sen yine takipçilerine verirsin diye tahmin ediyorum.
Evet.
Şunu takvim, bunu ne yapalım? Belki seven vardır.
Tamam.
Peki hızlı hızlı açmaya devam ediyorum. Ajanda muhabbetinde de şey diyorlar. Ajandaları bize verdiler. En iyi hediyeleri kendileri aldılar. Drone vardı orada gördüm falan diye.
<laughs> Ya şimdi onlar mecbur incelemek için onları alırız.
Yani şöyle, ben drone'u hediye edemem. Çünkü onu D J I bize gönderiyor. Belli bir süre sonra da geri alma hakkı var yani.
Evet.
Yani o nedenle mesela Apple da öyle. Abi işte her taraf iPhone dolu falan filan. Abi onlar bize emanet geliyor. Allah.
<laughs>
Bu ne olduğuna dair bir fikrim yok.
Çikolata mı?
Marelika diye bir şey. Kimin gönderdiğine dair de bir fikrim yok.
Allah Allah.
Yani bunu bir daha toparlayamayız.
<laughs> Ha, tamam.
Bu bir çikolata, kuru yemiş.
Bu burada yani kısa vadede tüketilebilecek bir şey olduğu için gönderemiyoruz.
Bu evet. Ha, Başar Soft göndermiş.
Evet.
Aa, Alim abi göndermiş. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Alim abinin çok güzel şirketleri var. Özellikle harita konusunda. Ee, mükemmel. Bunu ofise.
Ofise ayırıyoruz.
Ofistekilerini ben şuraya koyayım. Şurada güzel bir kutu var. Bayağı bir güzel kutu. Aa, Realme. Realme sevdiğimiz bir marka. Çünkü fiyat performans odaklı telefonları var.
Evet.
Sen inceliyor musun hiç Realme telefon?
Hayır. Realme <laughs> ama bir Realme ekibine bir seslenmem lazım benim burada.
Bence
<laughs>
yani Merve çok kıymetli bir insan. Bizim ülkemizde böyle çok katkısı olmuş bir insan.
Hı.
Sadece Realme markasına değil. Emre Elçin ve Merve göndermiş. Bu arada Realme telefonların fiyatları çok uygun.
Evet.
Amiral gemisi telefonlara göre. Neler var bakalım.
O da çikolata.
Çikolata.
Oo.
Yani bu da artık biraz <laughs> eskidi yani, yapacak bir şey yok.
Şey, bu arada hemen ben bir dipnot geçeyim arkadaşlar. Hani böyle şeyleri ben riske atamıyorum sağlık açısından da. Şimdi bozuk bir şey olur, hani bozulur.
Ya evet, zaten C S'e gittim geldim. Belki var ya son kullanma tarihi geçti yani, öyle söyleyeyim.
Ay, takipçiye yollayıp hastanelik ediyormuşuz adamı.
Sen şu ulan iki bir şey yedirdiniz onu da boğazıma dizdiniz falan olmasın yani. Şimdi şurayı açayım. Kim göndermiş ama onu da bilelim en azından.
Var mı?
Bayağı da ağır biliyor musun?
Oo. Başka ne çıkıyor? Hı.
Aa, Philip Morris göndermiş. Zarf. Zarf.
Bu arada Philip Morris dediğimiz şirket e, farklı ürünleri var ama teknolojiye acayip yatırım yapan bir şirket. Onu biliyorum.
Süper.
Mesela Zürih'te iki milyar dolar harcamışlardı. Evet, güzel bir yeni yıl dilekleri. Betül göndermiş. Çok teşekkür ederiz Betül'e. Bu bir çikolata <laughs> kutusu. Gene bunu bari Sakarya'ya götür.
Evet, çocuklar.
Yani ne var ona bir bakayım istiyorsan.
Bize de göster. <laughs> Yaklaşalım şöyle.
Tamam. Bak kargoda bile dağılmış zaten.
Ha.
Bunu sen sağlıklı olanlarını götür.
<laughs>
Ee, bu nedir? Bakıyoruz. Panofect. Ha, bu çok kıymetli bir şirket. Ee, sevgili Salih Subaşı. Çok teşekkür ederiz.
Hı hı.
Bak bunu hediye edebilirsin. Şöyle böyle fincanı, çikolatası, kahvesi falan.
Aa, çok güzel.
Yani bu hediye edilebilir.
Tam hediyelik, evet.
Mesela çok hoş şeyler var içerisinde.
Evet, bunu hediye edelim.
Bunu hediye ediyoruz. Kusura bakma burada böyle bir... Aa, M G bu aracı test etmiştik, hatırlıyor musun?
Evet.
Bu elektrikli ve en uygun fiyatlısı. Bak çok güzel bir hediye.
Aa, çok güzel.
Sen bunu olduğu gibi hediye et.
Evet.
Evet, sizlerin de katkıları çok başarılı geçirdiğimiz bir yılı geride bırakırken M G Türkiye vallahi çok güzel bir hediye.
Bak.
Ee, sen olduğu gibi takipçilerine hediye et.
Evet.
Bir de M G Türkiye sana araba göndersin incelemek için.
<laughs> Evet.
Pembe teknolojiye.
Kadın gözüyle kesinlikle. Ben arabalara çok tutkun biriyim.
Kesinlikle yani.
Bunu herkes bilir.
Mesela birçok kadın şeyi düşünüyor olabilir. Acaba elektrikli araba hani
Aynen.
olur mu olmaz mı? Hele senin gibi mesela iki tane çocuğu olan birisi falan.
Aynen öyle.
Böyle diyorsun ama gidiyorsun Volvo X C doksan alıyorsun.
<laughs> Ama bir şey söyleyeceğim. Ön yargılıyım işte bir kadın olarak. Yolda kalır mıyım? <laughs> Elektrikli arabayla.
Değil mi yani? Hem mesela onu yenebilmek için. Wow, S T M. Ülkemizin en kıymetli şirketlerinden bir tanesi. Savunma Sanayi Başkanlığı'nın ortak olduğu bir şirket. Çok güzel hizmetleri var.
Oo, çok güzelmiş. Ajandasına bayıldım.
Yani o kadar iyi böyle projeleri var ki mesela denizaltı işte modernizasyonu falan bir ihale alıyorlar ya da kargonun işte intihar drone'u falan bizim ülkemiz için çok kıymetli projeler.
Çok güzel. Hı. Evet.
Yani şu ajanda bence kesinlikle hediye edilsin. S T M'ye çok teşekkür ederim.
Evet.
Göz Grup bir zarf göndermiş. Vision Card indirim. Bence bunu takipçilerine ver. Bu kart on iki ilde kırk sekiz mağazamızda Göz Grup'tan yapacağınız alışverişlerde yüzde on beş indirim.
Çok güzel.
Ve bir yıl boyunca da geçerli.
Oley.
Göz Grup'a teşekkürler. Sen bence hemen ver. Milk İletişim sağ olsun. Teşekkür ediyoruz kendilerine.
Çok güzel hediye oldu.
Aa, İTÜ Arı Teknokent. Ya ne güzel şeyler var ya.
Evet, çok güzel şeyler geldi.
Bak İTÜ Arı Teknokent'te bir startuplar var. İnanamazsın ya. Değerli dostlar diye paylaşmış. Ne güzel. elli İTÜ çekirdek girişimi iki buçuk milyar T L değerlemeyle dört yüz yetmiş sekiz milyon T L yatırım aldı geçen yıl.
Çok iyi.
Mükemmel. Bence böyle tablet falan koyacak şey var. Çikolata da var. Sen bunu bence hediye et.
Tamam. Tamam. Bana hiç ekmek çıkmaması peki. <laughs>
Ne lazım sana?
Hiçbir şey alıp götürememem. Olsun, takipçilere gidiyor. Kendime gelmiş kadar sevindim ben.
Evet evet. Bu arada bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Oo bak çok güzel. Bunu açayım mı yoksa olduğu gibi mi gönder?
Aa, hiç bilmiyorum.
Dur, ne, kimden gelmiş, ne gel?
Bir, ne gelmiş bir bakalım. Aha.
Çok hoş.
Çok güzel.
Bak.
Harika.
Parfümüydü, kolonyasıydı. Bunları hediye edebilirsin bence.
Evet. Tamam. Tamam.
Şuraya bırakıyorum. Kimden geldi yazmıyor. Galiba Huawei gönderdi.
Arkadaşlar bak, sadece ne var diye baktık yani. Hani kullanılmadı. Size geliyor direkt. Haberiniz olsun.
Evet, Feveran İletişim. Çok kıymetli bir P R ajansı. Demet de oranın çok kıymetli emek verenlerinden. iRobot göndermiş.
Hmm. Ne gelmiş?
iRobot'u inceliyor musun hiç?
Ne gelmiş? Ay robot. Ya onu incelemedim galiba ben.
Mum. üç tane mum.
Tamam. Hediye.
Bu da hediye.
<laughs> Evet.
Süper. Tamam. Feveran İletişim'e, iRobot Türkiye'ye teşekkür ederiz. Infinix. Infinix nedir bil bakalım.
Infinix. Hmm, yani.
Bir cep telefonu markası.
Aa, ciddi misin? Ben hiç duymadım.
Evet evet. Ya şöyle yeni girdiler zaten.
Hı hı.
E, fiyat performans odaklı.
Çok iyi.
Evet evet. Infinix'ten Henry Park göndermiş. Henry çok teşekkür ederiz. Ne göndermişler? Yine güzel kokular. Bu az önceki.
Evet. Az önceki markanın.
Herkes bu markadan gönderiyor yalnız ya.
Ama çok kaliteli, çok güzel.
Evet evet. Bu da hediyelere geçiyor.
Bu da, bu da hediye. Haydi bakalım. E arkadaşlar bakın, bu kadar güzel hediyeler daha da devam edecek.
Peki devam ediyoruz.
Bir takip edersiniz. Abone olursunuz. <laughs>
Evet ya, Pembe Teknoloji'ye abone olun arkadaşlar. N T T Data. Banu Sezgin göndermiş. P R ajansları da Golin. Bak çok güzel. Bence bunu da olduğu gibi hediye et.
Çok güzel.
Bu evde yok mu? Bundan var.
Evet, bu kahve bardağından sende de var.
Var. Dün içtim hatta.
Evet.
Sen bunu olduğu gibi hediye et bence.
<laughs> Tamam, ediyoruz. Şahane.
Aa, Kapital.
Ay, çok değişik bir şey var ön tarafta.
Yani şöyle. He, süper yapmışlar.
Çok tatlı.
Eyvallah. Wow, çok iyiymiş. Powerbank. Güzel bir mesaj var. Tim, ben Tim'le tanıştım. Hatta maç izledik beraber. Ee, Tim gerçekten müthiş zeki birisi. Ve Mustafa abi olması lazım. Aynen, Mustafa Turgun. Spor camiasına çok emek veren birisi. İkisi beraber böyle yeni bir e, ekonomi, yeni teknolojilerin olduğu bir şirketleri var. Şöyle güzel de bir kalemler var. Bence bunu olduğu gibi hediye et. Hadi bakalım sana.
Kutuya bak ya. Çok hoşuma gitti.
P T T'den ne gelmiş?
<laughs>
Kitap.
Bunu sen mi sipariş etmiş olabilirsin acaba?
Bilmem, bakayım. Bazen yazarlar da gönderiyor.
Hediye.
Zula, Mustafa Kocaibiş, Hakkı Bey sizi keyifle izliyorum. Umarım siz de beni keyifle okursunuz. Şöyle bir kitap.
Evet, o sana gelmiş ama.
Yani bunu okuduktan sonra hediye edelim.
Evet.
Çok teşekkür ederiz. Bir zarf daha. İcra kağıdı.
<laughs> Allah korusun.
Tövbe estağfurullah. Okuyucuya hediye ediyoruz.
<laughs>
<laughs> Tövbe estağfurullah. Şükür kimseye borcumuz yok.
Yok canım, ay Allah korusun.
Evet, iyi seneler sensiz olmaz. Türk Kızılay'ı göndermiş.
Hmm, çok güzel.
Pardon. Sıfırdan Zirveye ekibi sizin adınıza Türk Kızılay'a bağışta bulunarak Sıfırdan Zirveye ekibi.
Çok iyi.
Kıymetli bir ekip. Daha sonra detaylarını sosyal medya hesabında paylaşırım.
Teşekkür ederiz.
Aa, Turkcell.
Hadi bakalım. Ne gelmiş?
Çok ilginç. Ülkemizin en büyük teknoloji şirketlerinden bir tanesi. Turkcell'in adını bu sene çok sık duyacağız. Ne güzel ya.
Ay kutusu çok güzelmiş.
Evet ya.
Haydi bakalım ne çıkacak?
Aa, power bank, AirPods.
Aa, ne?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hoparlör.
Aa, aldım.
Muhteşem.
<laughs>
Hediye sana, takipçilerine. TOGG ne göndermiş bakalım mı?
Tabii ki. Evet lütfen.
Bu arada Turkcell TOGG'un ortaklarından. Bak, nazar boncuğu, power bank, U S B olması lazım.
Oo, gene bak nazar boncuğumuz.
Ha, kolonya.
Hı hı.
Şu da <laughs> lokum. Ta Amerika'dan getirdim bunu.
<laughs>
Ee, bunu sen mi verirsin ben mi vereyim hediye? Bunu ben vereyim.
Tamam sen ver.
Yani bu benim hesabımdan, Instagram hesabımdan paylaşılacak.
Tabii tabii.
O nedenle benim Instagram hesabımda takip ederseniz sevinirim. Şuraya bırakıyorum. TikTok devasa bir şey göndermiş. Açabiliyor muyuz? Evet. Bu ne? Ring Fill Light.
Aa, şey, şey ışık.
Aa evet.
Çok güzel.
Kupa.
Tamam.
Ondan sonra tripod. Bu ne? Pasta. Düz spatula diyor.
Aha, ben.
<laughs> Tamam, süper.
<laughs> Var ama yani.
O zaman bir de şöyle bir projektör light.
Aa. Arkadaşlar ben bu kutuya bir bakabilir miyim Reels fikirlerim için? Yani ben buradan bir video çıkarırım ama gene size hediye ederim çektikten sonra.
Ha. Sonrasında hediye et, aynen.
Aynen. Aynen.
TikTok Türkiye'ye teşekkür ediyoruz. Bu arada senin de TikTok hesabın var yani aktif olarak kullandığın.
Evet. Var.
Tebrik ediyorum. Onu da takip edin arkadaşlar.
Yine büyük bir kutu. Asus mu yazıyor?
Wow, Asus. Asus. Asus da sana hiçbir şey göndermiyor değil mi?
Severiz. Evet bak ben severiz diyorum. Ah neyse neyse.
Asus.
<laughs>
Bu arada tabii onlar e, kadın oyuncular olsa, yani cinsiyetçilik yapmıyorlar tabii ama ellerinden geleni yapıyorlar yani yoğun çalışıyorlar.
Hı hı. Evet.
Bak şöyle bir S S D var.
Hı hı.
Ondan sonra Vivo Stick P C var. Bak biz bunları shiftdelete nokta net'te bir bakalım. Ondan sonra sen hediye et.
Evet. Tamam.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Hediyenin kralı buradaymış yani. Öyle söyleyeyim yani şu kutu acayip bir kutu. Teşekkür ederiz Asus'a. Vallahi efsane yani.
Bunlara bakın sonra bana yollayın.
Senin, senin bunlar senin.
<laughs>
Şuraya ne gelmiş?
Neova Sigorta. Wow, güzelmiş.
Hı hı.
Neova Sigorta'ya da teşekkür ederiz. iki bin yirmi biri güzel geçirmişler. Böyle kutlayalım diyorlar. Vallahi her şey var.
Evet, bunu da direkt.
Görüyorsunuz. Sana. Ah!
Aa, aa, aa.
Netflix.
Sen aşağılarda mı saklandın? <laughs>
Ya bu be- benim vallahi haberim yok ya.
Ne geldi, ne geldi?
Of.
Ay çok güzel bir kutu değil mi?
Bu ne ya? Bak film için battaniye, bu nasıl bir şey?
<laughs> Şey, T V battaniyesi.
Çadır. Öyle mi? Ama bayağı sert yani. Netflix'e teşekkür ederiz. Bak.
Şöyle bir yakından bak.
Ya müthiş ya.
Aa, çok güzel şeyler var.
Hakikaten müthiş şeyler var. Hediye olacak mecbur yani.
Wow, yaşasın.
Başta söyledik.
<laughs> Kutu çok güzel.
Şöyle bir kutu var. Hediye dolu kutu. Aa, Türk Telekom galiba. Bir dakika. Evet. Hani kutuya çok zarar vermeden zarfı açayım. Evet. Türk Telekom'dan gelmiş bu kutu. Ben olduğu gibi yine sana vereyim. Yani içinde gerçekten çok hoş şeyler var.
Evet.
Ee, böyle açayım mı istersen? Ama bozulur ya.
Yani evet, bozulur bir de şey ama ha ben bunu e, Sakarya'ya götürmem <laughs> gerekiyor.
Çok güzel şeyler var. Yiyecekler falan ne var?
Ay şeyden dolayı Nergis Hanım'la e, kendimize bir kupa istiyorduk. İçinde iki tane var.
Var mı?
Evet. Onu ben alayım.
Tamam hadi bunu da, bunu da siz alın. Yani bunun dışındakiler benim malzemelerim. Bunlara dokunmak yok. Yani çökme operasyonu bu kadardı.
Tamam.
Ee, benim masama gelenler bunlar. Pembe Teknoloji.
Daha ne olsun, baksanıza arkadaşlar. Bayağı bir şey ayırdık size. Çok güzel şeyler var.
Eyvallah. Benim için de bir sürpriz oldu. Güle güle kullanın.
Bir şey söyleyeyim mi? E, kapanışı senin yapmanı istiyorum benim kanalım için.
Söyle.
Pembe Teknoloji hakkında kısa bir düşünceni alıp veda konuşmasını sen yap.
Olur. Tamam. Geliyorum. Geldik videonun sonuna. Pembe Teknoloji'ye konuk olmaktan dolayı mutluyum. Pembe Teknoloji'yi destekliyoruz. Neden? Çünkü istiyoruz ki kadınlar teknolojiyi öğrensinler, kullansınlar. Bu dünyada neler oluyor, neler bitiyor. Seda o deneyimleri anlatsın, onlara cesaret versin, ilham versin. O nedenle biz ShiftDelete ekibi olarak Pembe Teknoloji'yi çok önemsiyoruz. Ee, şu anda videoları yani bizim ShiftDelete'in rakiplerinden daha fazla izleniyor. Onu da görüyorum. Yani bu sizin desteğinizle oluyor. Desteğinizi eksik etmeyin. Nasıl destek olabilirsiniz? Videoyu beğenebilirsiniz. Video hakkındaki, ürün hakkında ya da hizmet hakkında yorum yazabilirsiniz. E, gönderileri paylaşabilirsiniz. Tabii ilginizi çekiyorsa, yani ilginizi çekiyorsa bunları yaparsanız bize destek olmuş olursunuz.
<laughs> Çok teşekkür ederim video için.
Desteğe devam. Dostlar, görüşürüz.
<laughs> Görüşmek üzere.
Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Hoşça kalın.